Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim su böreği. Haşlarken hamuru hiç yırtılmaz. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Buyurun hemen tarife geçelim. Hamuru için karıştırma kabına beş tane yumurta kırıyorum. Yarım çay bardağı su ekliyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Yavaş yavaş unu ekleyerek hamurumu hazırlayacağım. Yoğrulma kıvamına gelene kadar tahta kaşıkla karıştırıyorum. Un miktarı yumurtaların büyüklüğüne, unun kalitesine göre değişebilir. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağı un gidiyor. Ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Hamur yumurtalı olduğu için yoğurdukça ele yapışıyor. Çok fazla un eklemeyin. Hamur sert olursa yufkayı açması da zorlaşır. Hamuru toparladıktan sonra tezgahta da iki dakika kadar yoğurdum. Çok fazla ekmek hamuru gibi yoğurmanıza gerek yok. Hamuru hazırladım. Ele çok yapışan bir hamur olduğu için çok hafif unlayarak bezelere ayıracağım. on tane beze hazırlayacağım. Ele çok yapıştığı için bezeleri unlayarak hazırlıyorum. Hazırladığım bezelerin üzerini naylon poşetle örttüm ve yaklaşık yarım saat dinlendireceğim. Bu arada iç harcını hazırlayalım. İç harcı için tavaya yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Yağ ısındıktan sonra üç yüz elli gram kıyma ekledim ve kavuruyorum. Eğer kıymanız yağlıysa sıvı yağını daha az kullanın. Kıymalar suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuralım. iki tane orta boy kuru soğan kıymıştım. Onları ekliyorum. Bol soğanlı çok güzel oluyor. Soğanlar ölene kadar tekrar kavuruyorum. Biraz karabiber ekledim. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Kavurduğum iç harcı biraz soğuduktan sonra kıydığım maydanozları ekledim. Bezeler de yarım saat dinlendi. Artık açabiliriz. Dinlenen bezeler daha güzel açılıyor. Dediğim gibi çok yumuşak, çok ele yapışan bir hamur. Altına üstüne bolca un koydum. İlk bezeyi açmaya başladım.
İlk yufkayı açtım. Fazla unu varsa şöyle silkeleyip temiz bir bezin üzerine alalım. Ee, annemin senelerce yaptığı su böreği tarifidir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Konya'nın su böreği meşhurdur. Ee, katları aslında daha az olur. sekiz katlı bile yapabilirsiniz. İnce olanı makbuldür ve ocak üstünde pişer. Yufkaları açmaya devam ediyorum. Açtığım yufkaları temiz bir örtünün üzerine seriyorum. Üzerine de yine sofra beziyle kapatıyorum. Kalınlıklarını da şöyle göstereyim. Yumurtalı bir hamur olduğu için yufkalar sarı. Elimde alttan biraz görünüyor gördüğünüz gibi. on tane yufkayı açıp hazırladım. Şimdi haşlamak için hazırlıklarını yapıyorum. Bir tencerede su kaynıyor. Diğer taraftan da tereyağı eritiyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı eritiyorum. Tencereye de bolca su koyun. Tenceredeki su kaynıyor. iki tatlı kaşığı tuz ekledim. iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Ayçiçek yağı da ekleyebilirsiniz. Bu arada tereyağım da eridi. Üzerinde biriken beyaz köpükleri alalım. Eriyen tereyağının üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Açtığım hamurun bir tanesini aldım. E, su böreğini yapacağım tepsiye göre kenarlarını kesiyorum. Tepsinin tabanını hazırladığım yağdan sürüyorum. Bol bol sürüyorum ki e, böreğimin tabanı da güzelce kızarsın. Kestiğim hamuru tepsinin tabanına yerleştireceğim. Kenarlardan çıkanı da açık yerlere koyabilirsiniz. İlk yufkayı haşlamadan koydum. Artık diğer yufkaları da haşlamaya başlıyorum. Orta ateşte kaynayan suya yufkayı koydum. Burada önemli olan yufkayı birbirine yapıştırmamak. Kevgir kaşıkla kenarlarından açarak yufkayı haşlıyorum. Yaklaşık otuz otuz beş saniye durması yeterli. İçinizden de sayabilirsiniz. Haşladığım yufkayı hemen soğuk suya atıyorum.
Yufka haşlarken hiç yırtılmıyor. E, sadece alırken belki bir iki yerinden yırtılabilir. O da önemli değil. Zaten içinde belli olmayacak. Soğuk suyun içinde de böyle yedi sekiz saniye tutup, e, çıkarttım. Sudan çıkartınca ister elinizle sıkarak hemen tepsiye yerleştirin. İsterseniz de benim gibi süzgecin üzerinde elinizle böyle suyunu akıttıktan sonra tepsiye yerleştirebilirsiniz. İlk haşladığım yufkayı tepsiye bütün olarak yerleştiriyorum. Üzerine hazırladığım yağdan kaşıkla döküyorum. Fırçayla yağı her tarafına sürüyorum. İkinci yufkayı haşlayacağım. Böyle açarak koymanız önemli. Yoksa yapışabilir. Yine kenarlarından kevgirle açıyorum. Su kaynamaya devam ediyor. Kısıkla orta ateş arasında bir ayarda. Bakın yufka haşlarken hiç yırtılmıyor. Süzgeç kaşık kullanırsanız daha kolay alırsınız. Süzgeçle süzdürmeden böyle elinizle de sıkıp koyabilirsiniz. Ama ben annemden gördüğüm gibi yapıyorum. Yufkanın kenarları daha kalın olabiliyor. Ee, o yüzden tepsinin hep kenarlarına gelmesini istemiyorum. Artık bölerek yerleştireceğim. Bu haşladığım yufkanın kenarını ortaya getirdim. Hazırladığımız yağı her katına aynı şekilde sürelim. Beşinci yufkayı seriyorum. Bu yufkadan sonra artık iç harcını koyacağım. Hazırladığım iç harcı da yağlı olduğu için, e, bu katına yağ sürmedim. Elimle de dengeli bir şekilde iç harcını yaydım. Diğer hamurları da haşlayıp aynı şekilde üzerine yerleştireceğim. Böreğimin üst katını da aynı şekilde yerleştirdim. Sonuncu yufkayı da haşladım. Tepsiye yerleştiriyorum. Kalan yağı da yine üzerine sürüyorum. Tepsinin kenarlarının güzel görünmesi için bıçakla içe doğru katlıyorum.
Böreği pişirdikten sonra dilimleyeceğim. Sadece bıçakla üzerinden kesikler atıyorum. Fırını iki yüz dereceye alt üst ayarda ayarlamıştım. Isındıktan sonra böreğimi pişiriyorum. Bu tepsinin altı kalın olduğu için biraz geç pişiyor. Ortadan bir tık daha aşağı koydum. Altı üstü iyice kızarana kadar pişirelim. Mis gibi tereyağlı su böreğim pişti. Harika görünüyor. Çok güzel de kızarmış. İlk fırından çıktıktan sonra üzerine havlu kağıt serip temiz bir bez örtmüştüm. yirmi dakika kadar dinlendirdim. Şimdi böreği dilimleyeceğim. Sesini duyduğunuz gibi üzeri çıtır çıtır. Siz de tereddüt etmeden bu tarifle su böreğinizi yapabilirsiniz. Böreği dilimlerken de önce ortalarını kesip daha sonra dilimlerseniz daha kolay, daha dengeli bir şekilde dilimlemiş olursunuz. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Böylece daha çok kişiye ulaşmış olurum. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.